Efendim aşkım. Ey neydim, Bodrum'dayam, tatildeyim ya. Böyle şey şezlong uzanmışam, denizin kenarında güneşlenirim. He, eleyik hava. Ey ya şimdi denizden çıktım ya. He. Yok yok ne eşeği aşkım ya, sen öyle denk gelmiş ya. Yok yok eşek meşek yok, denizin ortasında eşeğin ne işi var ya? Yok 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 sen öyle duymuş, sen öyle duydun. Tamam. Sen ha şimdi kapat, ben denize gireceğim, seni arayayım tamam. Hadi kurban olurum sen hadi. Kaynanama selam söyle. Tamam hadi bay bay. Ulan rezil olduk ya. Kokyanın mali nereden de geldin çıktın ya?
Vur çapayı çapayı, vur çapayı çapayı.